Rüştü, Volkan, onun Engin İpekoğlu. Kim var? Kale Yaşar, Nurettin, say kim unutuyorum. Yani bunlar işte Altay.
Ya o kadarlara, onlara gitme.
Fen,
Mert var, Volkan var.
ya Mert herhalde.
Bunlar çıktılar.
Şimdi bravo. Yani Fenerbahçe'de Türk kalecileri. Galatasaray'da da Mondragon, bu bir say ya. Hep Simovic ya çok enteresan.
Simovic falan hep yabancı kaleciler.
Galatasaray'da yabancı kaleciler on numara. Fenerbahçe'de de şey yani Türk kalecileri on numara.
Türk kalecileri.
Çok enteresan bir istatistik değil mi?
Ya tartışılmasız e, hakikaten Fenerbahçe bu konularda çok başarılı kalecilerden.
Yani ha? Müthiş kaleci ya. Kaleci olarak, <coughs> Türk kalecileri olarak Fenerbahçe.
Ziraat Türkiye Kupası programı açıklanmış hocam be. Ben bir okuyayım mı sana zahmet? Ee, sevgili seyirciler, on, son on altı turu maçları programı belli oldu. on yedi Ocak Salı saat on dört otuz Demir Grup Sivas Karacabey Belediye. Ee, on yedi otuz Antalya Yukatel Kayseri. yirmi otuz Corendon Alanya Galatasaray. on sekiz Ocak Çarşamba saat on dört otuz Fatih Karagümrük Medipol Başakşehir. on yedi kırk beş M K Ankaragücü Beşiktaş. yirmi otuz Ümraniye Trabzon ve on dokuz Ocak Perşembe on yedi otuz Gaziantep Konya ve yirmi otuz Fenerbahçe Çaykur Rizespor karşılaşmaları oynanacak. Beşiktaş'ta Josef de Souza'dan kötü haber. Sakatlanmış Brezilyalı oyuncu. E, cumartesi günkü maçta, yani yarın Kasımpaşa karşılaşmasında görev alamayacak Josef de Souza. Detayları Sercan Dikme verir. Son bölümde de bir anda böyle arka arkaya gelişmelere tanıklık ediyoruz.
Geçmiş olsun ya. Çok önemli bir futbolcuydu.
Tabii geçmiş olsun hocam. Yani nedir durumu bilmiyoruz tabii de.
Onun olmaması Beşiktaş'ın da belini kırdı orta sahayı.
Bu hafta yok.
E, tamamıyla toparlayan bir oyuncuydu yani.
Sercan.
Evet.
Sercan, sakatlığı nedir? Ne oldu Josef'e?
Ee, antrenman yaklaşık yirmi dakika önce başladı. Beşiktaş'ın Kasımpaşa ile oynayacağı maç için son antrenmanı. Josef de Souza antrenmana katılmadı. Kasında bir ağrı var, kasında bir çekme var. İleri boyuta gitmemesi adına riske edilmiyor. Şu an için e, süre vermemiz biraz erken çünkü M R'ı da çekilecek. M R'dan sonra süreye dair net bir durumdan, net bir süreden bahsedebiliriz ama en net ifade, en doğru bilgi Josef de Souza'nın e, Kasımpaşa maçında Beşiktaş adına forma giyemeyeceği.
Yani e, kasığında bir problem var mıydı? O nüks mü etti? Onu anlamadım.
Vardı, vardı, ağrıları vardı, ağrıları vardı ancak e, hafta başında antrenmana çıkmamıştı. Daha sonrasında antrenmana çıkmıştı. Kendisini denedi ama ağrıları devam etti. O nedenle riske edilmiyor Josef de Souza. Tabii ki Beşiktaş adına çok önemli bir durumda. Çünkü yarın hem orta sahada Salih Uçan'ın sakatlığı var. Salih Uçan yok.
Kerem Atakan Keskin forma giyemeyecek. Bu iki orta saha oyuncusunun yanına e, Josef de Souza eklendi. Beşiktaş adına biraz orta sahada Şenol Hoca'nın nasıl bir kurgu yapacağı çok önemli. Sanki iki maç aranın ardından Dele Alli bu kez e, biraz zorunluluktan da olsa Salih'in, Kerem Atakan Keskin'in ve Josef'in sakatlıklarından sonra Dele Alli'nin ilk on bire fazlasıyla yaklaştığını söyleyebiliriz. E, Dele Alli'nin yerine Gedson, e, bir tane oyuncu kaldı oraya. O da çok büyük bir ihtimalle Atiba Hutchinson olacak gibi.
Atiba.
Evet, bu üçlü sanki
Atiba, Dele Alli ve Gedson.
e, Gedson orta sahası. Bu oyuncu, az önce saydığım oyuncuların dışında bir kısa özetle geçmiş olayım. E, Valentin Rozier de ce- cezalı olduğu için oynayamayacak. Çok büyük bir olasılıkla Şenol Hoca geçen maçta oyuna girdikten sonra Tayfur Bingöl'ün performansını beğendi.
Oo, o da.
Sağ bek mevkiinde Rozier'in yokluğunda e, Tayfur Bingöl'ü oynatmayı düşünüyor Şenol Güneş. Zaten öyle, özellikle ileri e, üçlü için aslında söylemeye gerek yok. Biraz oturdu. Kevin Nkoudou, Cenk Tosun ve Gors üçlüsü hücum hattı içinde.
Sercan Masuaku'yu sordu Güvenç abi, Güvenç Hoca.
Hocam yani, e, biraz artık temkinli konuşmakta fayda var Arthur Masuaku ile ilgili. Çünkü iki maçtır attığı ve yapmış olduğu asistten sonra yarın da e, Kasımpaşa karşısında Arthur Masuaku'nun oynamasını bekliyoruz. Ama devre arası için net bir ifade kullanamıyorum. Çünkü halen kontratında, West Ham'la yapılan kontratta yirmi beş maç oynaması durumunda iki nokta iki milyon euroya Beşiktaş'ın e, bonservisini satın alır maddesi var. Beşiktaş Kulübü yetkilileri, profesyoneller e, bu konuyla ilgili West Ham'la görüşüyor. Bu maddeyi kaldıralım e, üzerinde bir görüşme gerçekleştiriliyor. Eğer madde kalkarsa kalır gibi. Eğer madde kalkmazsa açıkçası ben şu an öngöremiyorum. E, transfer döneminde ne olacağına dair.
Bak Sercan, şimdi açıklama geldi. Sen tabii WhatsApp'a bakamıyorsun. Bizim Koray Baloğlu attı. Antalya Spor maçının, Beşiktaş Antalya Spor maçının e, tarihi belli oldu. Hatta yayın önce Sercan'a sordum, belli değil demişti. on dört Şubat Salı. on dört Şubat, evet, saat yirmide.
Sevgililer gününde.
on dört Şubat Salı saat yirmi. Bu arada Emrecan Uzunhan'ı Çaykur Rizespor'la,
Sordum. Sordum.
nedir o durum?
Sordum, yok. Yokmuş. Yokmuş öyle bir durum. Sordum.
Ö- öyle bir şey.
Daha yeni sordum. Daha yeni sordum. Yokmuş öyle bir durum.
Ozan Tufan.
Ozan Tufan için sanki biraz daha ee, ya, mutlu sona ulaşılacak gibi. Şunu söyleyeyim Ozan Tufan'la ilgili.
Ozan Tufan Beşiktaş'a gelmek istiyor. Beşiktaş Kulübü yetkilileri, özellikle Sayın As Başkan Emre Koca da Hull City Başkanı Acun Ilıcalı ile bir görüşme gerçekleştirdi. Olumlu gitti. Şenol Hoca istiyor. Transferini Ozan istiyor. Burada Hull City ile olan görüşmeler kaldı. Ben geçen sefer parayı söylediğimde biraz arada uçurum, yani bir ila iki milyon euro arasında demiştim. Hani biraz yanlış anlaşıldı. Toplamda bir ila iki milyon. Yani şöyle, e, kiralama artı satın alma opsiyonu. Zorunlu satın alma bu arada bu. Yani Hull City e, önceki sezon Fenerbahçe'den transfer ederken üç milyon euroya bedel ödemişti bonservis ücreti. Yani şimdi üzerinden yılda geçti tabii ki. bir ila bir buçuk milyon euro gibi bir para kazanma amacı içerisinde e, Hull City yönetimi. Bununla ilgili görüşmeler devam ediyor. Sanki olumlu sonuçlanacak gibi bu transfer ama henüz sonuçlanmadı. Burada biraz Beşiktaş taraftarları da sosyal medyada okuyoruz, gözlemliyoruz. İkiye bölünmüş durumda Ozan Tufan transferiyle alakalı gelsin mi gelmesin mi e, düşünceleri var. Şenol Hoca istiyor transferi. Eğer ekonomik boyut aşılırsa bu transferin önünde hiçbir engel yok gibi duruyor.
Peki. Ee, çok teşekkür ediyoruz sevgili Sercan'a. Ağzına sağlık. Ee, tabii transferi de aradan da konuşmamız lazım, muhabirlere yakaladık. Şimdi tabii e, bu kuşak değil de bizim kuşağımız, tabii hocalar zaten biliyor. Gianluca Vialli sevgili seyirciler genç yaşta vefat etti. elli sekiz yaşında. Pankreas kanseri. Gianluca Vialli e, İtalyan futbolu için bir efsanedir. Çok önemlidir. Hatta sabah saatlerinde Andrea Pirlo'nun da Karagümrük Teknik Direktörü paylaşımını görmüştük Instagram hesabından.
Çok büyük golcüydü.
İtalyanlar için e, gerçekten bir efsanedir. Yani Paolo Rossi'ler falan onlar.
Sonra Maldini aldı ya ona, milli takım aldı. O tabii şey, onun o profilini orada dursun yeter demiştim.
Cesare Maldini. Tabii.
Çok çok büyük bir topçuydu o da yani.
E, Vialli, Gianluca Vialli.
Toprağı bol olsun. Ne diyelim ya.
Öyle hocam.
Evet.
Allah taksiratını affetsin yani.
elli sekiz hocam be. elli sekiz. Pankreas kanseri.
Çok erken.
Uzun zaman mücadele etti. Sinisa Mihajlovic de aynı şekilde. Peki.